Hey yo, hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle Pinhead oynayacağım. Bu bir aynı he yani bu videoda hem Pinhead rehberi, hem Pinhead'e en iyi build, hem de yani Pinhead oynanış, üçü bir arada diyebileceğimiz bir video olacak. Bakalım yani umarım rehber niteliğinde yapmaya çalışacağım. Şimdi ben bugün şöyle bir build denemek istiyorum arkadaşlar. Add-on'larına bakacağız birazdan ama ondan öncesinde gördüğünüz gibi Franklin Demise, Corrupt, Ruin, Pop, bu build'i bir denemek istiyorum. Pinhead'de nasıl gideceğini merak ediyorum. Aslında buradaki üç perk'ü zaten biliyorsunuz. Bildiğiniz perk'ler işte Corrupt yüz yirmi saniye boyunca üç tane jeneratörü kapatıyor. Ruin yapılmayan jeneratörlerin yüzde iki yüz hızla geri gitmesini sağlıyor. Pop Goes ise Ruin kırılırsa diye bir emniyet kemeri olarak taktığım bir perk. Bu da birini kanca astıktan sonra aktif oluyor beş saniyeliğine ve bir jeneratörü vurursak yüzde yirmi beş anında geri gitmesini sağlıyor. Onların dışında bu perkler zaten bildiğimiz ettiğimiz perkler. Franklin Demise neden Pinhead'de takılı? Çünkü Pinhead'in bildiğiniz gibi bir kutusu var maç içinde haritada spawn olan. Bu kutuyu Survivor'lar çözmezse eğer Survivor'ların zincir modu fulleniyor. Bu ne demek oluyor? Etraftan sürekli sağdan soldan zincir fırlıyor Survivor'lara. Buna yarıyor. Bu yüzden de Franklin Demise takıyoruz ki bir Survivor kutuyu aldığında gidip Survivor'ı vurabilirsem eğer kutu düşecek ve ben kutuyu açacağım. Yani bir nevi bayağı Pinhead için yapılmış bir perk gibi şu an ve gayet de hoş olacağına inanıyorum. Bakın maç içinde göreceğiz zaten. Anlayacaksınız maç içinde nasıl işe yaradığını. Add-on olarak bakalım yapabileceğimiz bir şey var mı? Evet arkadaşlar, şu add-on'ları tanıttım. Impaling Wire. Bu eğer bir Survivor'a zincir, e, bir Survivor zinciri işte sağda soldaki eşyalarla veya duvarla kırmaya çalışırsa veya kırarsa ekstra bir zincir Survivor'ı hedef alacak arkadaşlar. Slice of Frank taktım yanına da, bu da kutuyu taşıyan Survivor'ların yorgunluk efektine girmesini sağlıyor. Yani kutuyu taşıyanı daha kolay düşürmemizi sağlayacak umarım. O zaman maçta görüşürüz. Hey yo! Ee, arkadaşlar Hold Haddonfield geldi. Her okuyamadım lan. Mike'ın haritası cidden en sevdiğim harita gelmiş bu arada. Yani hepiniz ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Burada almaya çalışacağız bir şeyler, dört K'lar vesaireler. Ama burası o kadar büyük bir map ki benim şu Franklin Demise işe yarayacak mı ondan bile emin değilim. Çünkü onun işe yaraması için ilk önce bildiğiniz gibi adamı bulmam gerekiyor. Adamı vurmam gerekiyor ama adam ebesinin köründeyse o biraz zor olabilir. Burada bir totemim var. Gerçekten olabilecek en saklı yerde. Ee, şurada bir adam olduğunu görüyoruz. Bakalım, evet burada pencere var. Çok harika cidden. Ee, daha kötüsü olamazdı herhalde. Evet bakalım. Şimdi şöyle şunu atalım. Ee, geçmedi karşıya. Şurada ya burası biraz fazla uzun açıkçası. Burayı kıracağım. Çok uzun bir spot. Ee, şimdi yol esnasında arkadaşlar hani yakalamanın birinci kuralı, şu an ben konuştuğum için aslında e, biraz odaksız attım. O adama çok gitmemize gerek yok şu an. Bu herif de çok uzakta olduğu için Franklin Demise yetişmeyecek. O yüzden direkt teleport olacağım. Yakalamanın birinci kuralı arkadaşlar, yani zincirleri tutturmanın, zincirleri olabilecek en yakın şekilde atmanız gerekiyor adama. Mesela şimdi bakın, götüne kadar soktum. Tamam, burada ben aceleci davrandığım için e, kaçırdım ama e, asıl amaç o yani. Adamın dibine kadar girmeniz gerekiyor. Mesela burada kovalamaya gerek yok.
Burada zincir tutturuyorsunuz zaten. Burada yapacak çok bir şey yok. Kısa spotlarda, e, kesinlikle yakalıyorsunuz yüzde yüz. Evet, ilk hook'u bir gen karşılığında aldım ama sorun değil. Zaten ilk jenler, e, gidiyor. Ama ruinimi de kırmışlar bu arada hızlı bir şekilde. O kötü. Dedim ama yani çok gizli yerde çıktığını söylemiştim. İki gen bitti. Okey, yani ben yani bekliyorum ya, cidden artık şaşırmıyorum böyle sonuçlara. Ben bazen şey sanıyorum. Bazen bizim takım böyle uzun oyalamalara e, gen bitirme, bitiremiyor, bitmiyor. Herhalde diyorum ki Gen Rush artık o kadar eskisi gibi değil vesaire. Sonra bir giriyorum. Daha az oyalamalı, oyalamalara üç gen, iki gen falan bitiyor böyle. Yani ondan sonra dedim e, yok siktir et, gene hala aynı her şey. Şimdi burada direkt sağdan gidip önüne fırlayacağız. Evet, kendini orada bırakırsa aslında yakalardık ama akıllılık yaptı, kaçtı. O tarafta kalması onu öldürürdü direkt. Palette camplemiyor. Yani şurada atmam zinciri biraz riskli. Bana çok vakit kaybettirebilir. Şurada atabilirim. Görünüyor. Bu sefer fazla içine girdim. Şu an bir cenabetlik var ya. Normalde böyle değilimdir. Video şansı. Video şansı bende ters yapıyor. Evet, burada zinciri veriyoruz. Gördüğünüz gibi dibine kadar soktuktan sonra. Evet. Dede biraz fazla düz oynuyor ya. Bakalım o kadar düz oynuyor mu gerçekten? Şimdi test edeceğiz. Yani kaçmış buradan. Evet dede yani harika. Güzel oynadı. Orada palet, palette yani artık indirmemesi biraz fazla riskliydi ama bazen beklemiyorum mesela, o kadar işe yarıyor. Mesela şöyle jende biri olup olmadığını kontrol edeceğim de Haddonfield işte yani atamıyorum istediğim gibi şeyleri. Biraz sıkıntı oluyor. Bakalım. Evet, şu an atmama gerek yokmuş. Duralım ilk kitimizi. Ve mesafeyi kısaltmak için atabilir diyecektim. Ben içeri giriyor sandım. İçeri girmemiş. Yani girmiş de. Bakalım şöyle bir şey. Kanka yok işte, olmuyor ya. Cidden. Binalara geldi mi bitiyor karakter. Ne yazık ki Pinhead. Üzücü ama gerçek. Şimdi dibine kadar sokuyoruz. Gördüğünüz gibi hiç dodge'lama şansı olmadı bile. Ee, ama zincirleri iyi kırdı. Ah, ben içimden geçti sandım. Atlamadın mı? Neden alakalı lan? Ben Elodie'yi yakalıyordum en son. Fazla riskli oynuyorlar ya. Ama bir gen kalmış yani. Onlar için çok sıkıntı olduğunu sanmıyorum ama bu zincirleri nasıl bu kadar hızlı kırıyorlar hiç anlamadım. Evet, sonunda teşekkür ederim yani. Hiç bu arada kutu, kutudaki adama gidemiyorum. Çünkü hep başka bir chase'deyken kutuyu buluyorlar. Bayağı dön şeyi oturtmuşlar ya. Bakalım artık bir şeyler yapmaya çalışacağız. Birine vurursak belki biraz daha hook alır. Gerçi map'in başka bir tarafında başka bir gen bitiyor mudur? Şu an bilmiyorum ama. Ah, thank.
Tüh, kancaya dönelim. Zaten hani ev binanın içinde zincir tutturmamızın pek bir anlamı yok. Sağdan soldan bir pencereden atlası zaten gidiyor direkt zincirin etkisi. Ve Claudette var. Bu Claudette o kadar iyi değildi galiba ama çok da şansım olmadı açıkçası denemek için. Bak mesela normal zincir bu. Bu adamın zincirleri gerektiği gibi sürüyor. Başkasının zinciri niye bir saat sürüyor onu anlamıyorum. Şöyle direkt girebileceğiz. Tamam, kancaya yetişebilir miyiz? Bu arada son jen de bitti. Yani kötü bir maçtı. Ama biraz dediğim gibi map büyüklüğünden ben kaybettiğimi düşünüyorum. Ya zor yani. Burada oynamak zor. Hangi katil oynarsanız, Nurse'le oynasanız bile burası zor bir harita yani. O yüzden yapacağımızın en iyisini yapacağız. Ee, burayı bir atlatalım. Evet, kutuyu buldu orada. Bakalım adamı slow vault'a zorladım. Grabledim vesaire. Tamam, sen ölüyorsun şimdi. Dedeyi de alabilirsek, ee, bir şeyler yapacağım. Evet, bu arada yaraladım. Burada bir şeyler yapacağım ben ama. Allah Allah, şunlar nasıl tutmuyor ya? Yani tamamen boş bir hareket. Okey, paletten kurtulduk. Ve daha fazla hook alacağım ee, Elodie'yi astığım için. Onu da zaten güzel bir yere yolluyorum. Yani dedenin ambresi olmaması beni şaşırttı açıkçası. Bakalım o arkadaşı da bir gidelim ya. Uğrayalım. Aa, dede de burada. Dede basement'a gidiyor. Basement'a gidiyor. Dedeyi yakalamam lazım. Dede ne ara girdin bu kadar yolu be kanka ya. Bir şey diyeceğim. E senin ambren yok ki oğlum. Sen niye dolaba giriyorsun? Ha, bu alınmak için mi dolaba girmiş? Ben bir an... Oğlum beynimi yaktı ya. Neden dolaba girdiğini sorguluyorum. Ölmüyor. O da ölmüyor. Bir şey diyeceğim. Bunlar almak için var ya. Bunlar dener gibi geliyor bana ama. Hadi bakalım. Denesinler. Denesinler abi. Ya kurtaramayacaklar yani, izin vermeyeceğim. Bu maçtan da kendimce iyi bir sonuç elde edeceğim. Bakalım. Git abi. Ya iki kill makul ya. iki kill makul. Normalde bu maç, e, bu maça iki kill makul şu an yani. Ee, yok kanka Elodie'cim, hayır. Gelmeyeceğim. Ya ben o tuzağa düşmem aga. Sen girmek zorundasın içeri. Bak ölüyor adam, ölüyor. Adam ölüyor kanka, girmek zorundasın. Öldü. Adam pert. Ama Elodie nerede şimdi? Elodie binanın arkasına geçmişti kanımca. Elodie'nin elinde şey var bu arada. Kutu var. Kutuya dokunmuyor bile şu an. Franklin Demise'i hiç kullanamadım. Amaç şeydi işte, kutuyu şey yapmaktı da. Elodie kapıya gitmiş oğlum. Vay anasını.
Gidek bari, dur selam verelim. Gel. Hello bitches. <clears throat> Kapıda kaçmayacaklar tabii. Teabag'imiz var. Bak işte oyun oynuyor. Evet, ne yapıyorsunuz? Feng Hanım ne yapıyorsunuz? Şurada bir yerdesiniz ama stun falan mı kovalıyorsun? Aa, kaçtık ya. Zincirim hasar veriyor olsaydı çok iyiydi. Allah Allah, sen diğer kapıya mı kaçtın? Allah Allah Feng, neden böyle bir şey yaptın kanka? Dümdüz koşabilirdin kapıya. Noed'in falan var sanıyordun. Allah Allah. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Yer mi? Yemedi. Korktu amına koyayım. Gerçi orada o, o şeye gelmeyen adam burada niye beklesin? G G. Evet, sıradaki maça geçecek ya. Bu, bu pek istediğim gibi olmadı. Bakalım bir dahaki maç güzel olabilir. Hey yo! Mother's Wedding Red Forest'teyiz arkadaşlar. Az önceki Haddonfield faciasından sonra yine kocaman bir map. Yani gerçekten keşke map atsaydım ama atmak iste- istemiyorum böyle. Hani map attığımda bu sefer o map'e ağlayamayacağım. Çünkü ben attım. Ee, ama gelen maplere ağlayabiliyorum istediğim gibi. O yüzden atmıyorum. Evet bakalım. Bu arada onu atmamıza hiç gerek yoktu aslında. Şimdi bu adama yetişebilir miyim? Yetişemedim galiba. Evet, açtı. Ya bu Franklin Device'ı kullanamayacak mıyım ben? Neyse. Deneyeceğiz bakalım. Bu şekilde başaracağız abi. Pes etmek yok yani. Ne zaman pes ettik de kazandık? Götten bir zincir. Güzel, çok iyisin. İyi zincirleri iyi attı. Bunlar ne sikeyim, Dead Hard attı. Dead Hard'la zinciri counterlayabiliyor mu ya? Öyleyse biraz fazla O P olur gibi. Adam şimdi köşeye kaçıyor. Zeki arkadaş çünkü. E, düşeceğini anladı. Ama biraz hani erken pes etti bence. Kurtulabilirdi gibi geldi bana. Şimdi oğlum arkamda biri mi var ya? Evet bakalım, ilk hukukumuzu bu sefer daha erken aldık. Şimdi bak kaç çok kısa sürdü değil mi? Chase sıfır sağ, yani hızlı hızlı bitti. Ee, yukarıda da bir gen bitiyor. Üçü de bir gende. Tamam, en azından bir gen bitiyor. Ee, ben oraya gidene kadar bitecek. Yani üzgünüm, yetişemeyeceğim. Ama belki önden hasar veririm birine. Ee, geldik. Evet. Laurie'ye verdim hasarı. Biraz da bir de Ace'e vuralım ya. Ah, vuramadık. Bir şey diyeceğim. Ee, kancaya gitmiyorsun değil mi Ace'cim? Ace bir tane damage istiyorum ya. Tamam, Ace'e de vuramayacağız anlaşılan. Ben ne yapayım biliyor musunuz? Ee, chat. YouTube chat'i. Ben bu adamı bir struggle'a sokayım ya. Madem bu adama şu an çok ee, gelmiyorlar. Bu adam bir struggle'a girsin. Evet, teşekkür ederim. Struggle'a soktuk onu. E, bu adama da ben hani şeyi atıyorum ama. Ah, başım döndü. Neyse, teşekkür ederim. Nereye gittin oğlum? Oğlum ne ara gittin bu kadar yolu ya? Evet.
Enti. Ya burada aslında benim direkt paleti indirtmem lazım. Çünkü biraz zor. Yani şöyle atabilirim. Ee, evet. Giremedik. Benim hızlım olsa yetişirdim herhalde. Ama benim hızlı ne arasın? Nette. Ya, ya bunda da şey problemi var işte ya. Hani yetişilmiyor. Bir türlü yetişilmiyor. Uzaktaysan o zinciri attın mı adamla arandaki mesafeyi bir türlü kapatamıyorsun. Zincirlerin biraz fazla hızlı kırıldığını düşünüyorum ben. Bilmiyorum yani. Bana öyle geliyor. Dolapta mısın? Aa siktir, gerçekten dolaptaymış ama. O kadar bariz niye dolaba girersin ki? Yani insan fake bekliyor, anladın mı? Hadi bakalım. Hop atladı direkt. Ulan. Ya abi böyle bir şans olabilir mi ama ya? Kutulara ben vuramıyorum arkadaşlar. Normalde gerçekten işe yarıyor. Ben benim karşıma gelmişti böyle bir build mesela. Adam sürekli kutuyu alanı düşürüyordu ama yani bende hiç yakında denk gelmiyor. Artık benim cenabetliğimden midir nedir? Ya muhtemelen benim cenabetliğimden. B şıkkına gerek yok arkadaşlar. Ruin'im gitti sonunda. Ya sonunda yani. Ruin'im gitmeyince üzülüyorum artık. Muhtemelen. Evet, Jane'i de asalım. üç hukum var. dört jam var ama ruin'im yok. Yani ruin'im yokken kendimi güvenli hissetmiyorum. Ben bu Jane'e vurayım ya. Sen zaten yakalanmazsın muhtemelen. Baksana abi Lori yani hiç yakalamış gibi gibi miyim şu an chat? Ya mesela ben bu adamı o kancaya atmasam yine aynı uzaklıkta olacaktım gibi. Bak bak. Akıllım. Akıllım ya. Akıllım. Vallahi akıllım. Ben bu herife bir tane hit vurayım ya. Abi bu Lori hiç mesafeyi kısaltmıyor yalnız. Hayır oğlum. Bir sesi varsa da atsın. Bir daha yakalarım. İşte mesela ben hani şeyi anlamıyorum. Böyle oldu mu? E nerede abi? Diğeri pencereden atladı mı ya? Pencereden atlama sesi gelmedi. Evet, ee, kaybolmuş arkadaşlar. Şey, Jane kaybolmuş. Yemin ediyorum bu maç var ya daha... Ha? Peki. Bu maç daha stresli. Çok ciddiyim. Diğer maça var ya şükrederim şu an. Ah be oğlum sattım ya. Kendimden nefret ediyorum.
Abi gene ebesininkinde. Flash seveceğim. Ay geç kaldı tamam. Ya oğlum ne ara oraya geçtin ki? Ları çok kıl. Bilmiyorum ya, bu ya katil ilk başta bayağı güçlü gelmişti bana ya. Bayağı güçlü değil hani güzel hoş gelmişti ama şimdilerde böyle sanki artık çözmüşler gibi ya. Bak şimdi buradan yine atacağım mesela bir tane. Bak tutturamadık bu sefer. Anası. Ya işte ne bileyim artık böyle uzaktan yakalayıp yetişemedikten sonra ne anlamı var ki diyorsun. Ya kanka sen de sokayım ya. Harbiden. Bu arada büyü var abi. Ve tanırım böyle adamları, büyülü bunlar. Düşmezler, takıma oyunu kazandırırlar. Bir can kaldı. Steve'i öldüren bari. O kadar camplediydik. Bunu aslında niye başta öldürmediysem. Bak işte ya. Bir tane zincir ıskalamamla on metre yol kaybettim. Yani. Kanka yok artık ya. Sen niye böylesin oğlum? Son saniyeye kadar düz gidiyorsun. Bilerek yapıyorsundur iş kanka. Ay ananı satayım. Zincir atmasam yetişmiştim şu an. Köşeye gidiyor ya. Vay akıllım vay. Kanka adam direkt şeye oynuyor yani. Bu arada gene harika kutu timingi. Yok Franklin yani dediğim gibi iyi perk Pinhead için ama çok az denk geliyor ya da küçük maplerde olmanız gerekiyor. Bu map kocaman olduğu için iki tane cidden oyunun en büyük map'i geldi yani. Bir Haddonfield bir burası, ikisi de kocaman devasa mapler. Girdi götümüze ya o yüzden bayağı. Abraham'ın niye map atmıyorsun değil mi? Bu arada üç can yemişler ama ne kadar tutabilirim bilmiyorum. Ulan Jane gözün de görmüyor ki. Vursa mıydım ya? Yetişemezdim herhalde. Hadi bakalım. Ya buna pop atmam lazım. Doğru, kutuyu çözüyor yine, harika. İnşallah hocam bitmez. Can bitmezse çevirebilirim. Evet tamam, bitmiyor en azından, güzel. Biraz geri sarsın. O gene geri gelecek, o bilmiyormuş sanki. Hmm. Tamam, Jane'i böyle öldürsek. İnsansivi de yok bunun. Selamun aleyküm Ace.
Seni zeki sürtük. Salacağız abi. Salacağız. Jane'i öldürmem gerekiyor. Bakalım sağdan soldan çıkmıyor. Heal'lanıyorlar. Galiba ya da can yapıyorlar. Gene kutu. Ya Jane nerede abi? Ya biliyordum. Abi oha, ebesin amından stun yedim lan. Yuh. Geri çekilmek için bastım tuşa da. Nerede abi? Yine mi dolaba girdin ya? Kanka kayboldu ya. Ah be oğlum, iyi sattım ha. Vallahi. Evet, ben de yapıyorum arada ya, kusura bakmayın. Satışlar bizden sorulur. Bir şey diyeceğim, sorun değil, eğer Laurie'yi alırsam e, o da bir şey yani. İyi hook. Oradan gitmeyeceğim. Pezevenk orada bir bekliyor olabilir. Ama cidden anlamadım ya. Nereye kayboldu adam cidden çok. Şuna vuralım. Vuralım. Bir dakika, tamam, vaktim var. Jane'e gideceğim. Dolaba girdi, dolaba girdi, dolaba girdi. Yok, girmemiş. Ne yapıyorsun oğlum? Nerelere gidiyorsun ya? Tamam. Acele etmedik bu sefer. İyice nişan aldık. Güzel. Bu adam kendini öldürdü biraz. Şimdi o jene gitmem gerekiyor seriden. En az bir kill daha çıkartırım hadi. Abi oha ya. Oha ya. O jen yüzde elli falan olması lazım. Yuh be oğlum. Bu kadar hızlı bitebiliyor işte arkadaşlar. Muhtemelen kendi kanıtları falan da olabilir. Kapılar nerede? Şu taraf. Tamam, birini gördüm. Ya tam birine ihtiyacım var. Güzel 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 güzel. Almaya gelmezsin diye umuyorum. Ya işte gördüğünüz gibi arkadaşlar, hani pes etmemek bir şeyler kazandırıyor size. Ne kadar maç umutsuz gözükse de ilk maçta, ikinci maçta bunun en büyük örneklerinden biri yani. Bir şekilde bir şeyler yapabiliyorsunuz. Çok ağır <laughs> sikilmediğiniz sürece yani yapılabiliyor. Zorluydu, zorlu ama yani. Evet, üç kill. Güzel, yeterli. Bayağı da kötü başlamıştık aslında. Topladık. Evet, Franklin Demise'i gerçekten bir kere bile kullanamadığım için kendimle bu video için gurur duyuyorum. Ama sonuç olarak eğlenceli maçlardı. Benim için stres dolu, sizin için eğlenceli olduğunu düşünüyorum. G G'mizi de yazalım. Teşekkür ederim. Videoya abone olup beğenmeyi unutmayın kanala. Ee, adamsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.